Konağa neden geldi ki? <laughs> Neyin peşinde bu adam? Kralım siz hayattasınız. Durun herkese haber Dinle. Bana deponun anahtarı lazım. Bu yaşlı adam da kim böyle? Onu daha önce hiç görmedim. Ritim babasıyla ne konuşuyor? Ne yapıyorlar? Baş üstüne kırılıyor. olmaz Ben neden içeri giremedim? Buraya bayel yaprakları koymuşlar. Başka bir yol bulmalıyım. ...isteğim var. Bu yılan kristalini koru. Kendi ailem bana ihanet etti. En sevdiklerim peşime düştü. Ve bu kristal için... ...beni öldürmekten çekinmediler. Bu yüzden bu kristali... ...sana emanet ediyorum lütfen uğru orada da hiçbir şey görünmüyor. Ne yaşlı adam, ne yılan kristali. Acaba nereye gittiler? Yenge. Yenge. Biz de abime eşlik ediyorduk. Evet, aa. ama biz gidelim. O artık senin. Görüşürüz. Öğretik senden bir şey yapmanı istemiştim. Biliyorum babamla ilgili. Görmedin mi? Benim öldüğümü duyunca ne hale gelmiş. O beni çok seviyor. Ondan şüphe edemem. Ritik, yılan kristalini aileni korumak için buraya getirdin değil mi? Sana öyle söylemişti. Şimdi git. Git ve kristalin nerede olduğunu sor. Eğer dürüstse kristali neden sattı? Kristali sattı mı? Sen ne dedin? Telefonda konuşurken yarım yamalak duymuşsundur. O yüzden şüphelendim. Ritik güven bana. Bana inan. Gerçekten beni seviyorsan o zaman bana inan. Aşkımız bizim... Aşkımız? Şimdi beni ikna etmek için olmayan aşkından bahsediyoruz Sen neden bahsediyorsun Şivan? Sen beni asla sevmedin. Benden nefret ettin. Sürekli senin aşkını aradım ama sen hep geri çevirdin beni. Hayır Şivanya. Aşkımız tek taraf. Ben seni sevdim. Bir umutla. Sen de bir gün seversin diye. Ama hayır. Sen sadece duygularımla oynadın. Başka bir şey değil Şivanya. Aşkımızdan bahsetmesen iyi olur. Babamı sorgulamayacağım. Sen şüphelenmeye devam. Retek. Seni özel biriyle tanıştırmak istiyorum. Amerika'daki bir arkadaşımın kızı. Bir süre bizimle kalacak. İşte bu benim oğlum. Retik. Merhaba. Merhaba. Ben Mayuri. Ve bu da onun karısı. Merhaba. Benim adım Mayuri. Seninki ne? A, A, A Şivanya. Siz konuşun. Ben geliyorum. Aa, Şivanya. Masallardaki kutu. Benim adım Mayuri. Mayuri tavus kuşu mu demek? Evet, neden? Yoksa sevmez misin? Sevmek mi? Hem nefret hem sevgi diyelim. Ama yılanlar nefret eder. Özellikle de dişi yılanlar nefret eder. Niye biliyor musun? Çünkü birbirlerinin kurnazlıklarını çok iyi bilirler. Evet, dostlarından çok düşmanlarını düşünürler. Hayır. Dostlarını düşmanlarından korurlar. Hadi yenge, lütfen benimle gel. Arkadaşlarım burada seni tanıştırmak istiyorum. Lütfen gel. Hadi. Bu arada sen evli gibi görünmüyorsun. Neden? Evli adamlar anlamı yazdırıyor. <laughs> öyle demedim. Yani öyle demek istemedim. Çok yakışıklısın. Her kadın içinden senin bekar olmanı diler. Emin ol. <laughs> Şaka yapıyorum. Ev. Ee, ne yapıyorsun? Aa, laflıyorum. Tamam. Şimdi ikimiz laflar. Ben içeri bakıp geliyorum. Ya. Mayuri gelmiş. Artık planımı uygulayabiliriz. Adım Mayuri. Bu, bu aynı adam. Riti'nin gerçek babası ve Yamini de yanında. Bu resimde nasıl bir araya gelmişler? Birbirlerini tanıyorlar mı? Bu nasıl bir gizem böyle? Gerçekten çok garip. Ve o buraya girerken gördüm. Kristal de oradaydı. Böyle birden nereye kayboldu? mutlaka bulmalıyım. Yılan kristali nereye kayboldu? Ve bu fotoğraf. Bu fotoğrafı Shivanya'ya göstermeliyim. İnsan hayatını iki şey yönetir. Aşk ve nefret. Ve dertlenmek için de öyle. Ya birine çok derinden aşıksındır ya da biri seni derinden yaralamıştır. Uzun zamandır seni istiyorum. Neden bu kadar üzülüyorsun? Sebebi ne? Biri seni incitti mi yoksa... Yoksa aşık mısın? Neden bu kadar çok dertlisin sen? Ne oldu? İstersen acını ben dindirebilirim öyle bir şey yok. Sen ister anlat ister anlatma ama seni seven anlar. Aşk işte. Tamam duygularını paylaşmıyorsan bari içeceğini paylaş. Modern birisin. Göründüğün gibi değilsin. Yani olman gerektiği gibi görünmüyorsun. Daha etkileyici ol. Herkesin bir çekiciliği vardır ama onu göstermelisin. Ben Amerika'da modacıyım. Artık tanıştığımıza göre sana biraz moda tavsiyesi verebilirim. Hmm. Şimdi, şimdi çekici ve yakışıklı oldum. Harika. Ah. Ay çok çok üzgünüm. Ben temizleyeyim. Hayır sorun yok. Ben temizeyim. Ne yapıyorsun öyle? O benim kocam. Öyle? mi? Kocan iyiymiş. Ama onu öyle görünce üzüldüm doğrusu. Hüzünlü görünüyordu. Bana öyle geliyor ki kocan seninle pek mutlu değil. Ne demek istiyorsun? Ne duymak istiyorsun? Senin nasıl biri olduğunu öyle mi? Yağmur mevsiminde yağmur altında dans etmek. İşte ben bunu yapacak biriyim. Yağmur altında hislerimi dışa vurmak. İşte ben böyleyim. Bu kadar deliyim. Ben sınır falan tanımam. Bu delilik, bu gurur, bu kibir iyi değil. Geri dön. Geldiğin yere geri dön. ben geldiğimde mevsimler değişir. Emin ol. Peki ya geri dönmezsen? Bu arada kocana ne yaptın böyle? Ona çok acıdım. Sadece onu neşelendirmeye çalıştım. Sakinleşmesine yardım ettim. Sakin ol. Bu yağmur mevsimi aşkın mevsimi olacak. Eminim. Beni duymadın mı? O benim kocam. Benim hayat arkadaşım. Sakın sınırı aşma. Sınır mı? Ben haddimi bilirim. Aslında bende sınır falan yoktur. Ben de sakin olmayı bilmem. Bir sinirlenirsem o zaman kimse beni sakinleştirmeyi başaramaz. Kocanın kalbini kırmışsın. Daha kötü ne yapabilirsin? Senin gibi insanlar aşkla ilgili bir şey bilmez. Bazen insanlar hemen arkadaş olur. Ama senin seninle... Seninle aramızda eski bir düşmanlık var gibi. Ne demek istiyorsun? Demek istediğim şu ki yakında düşman olacağız gibi görünüyor. Anlatıp. Senin amacın da bana hiç iyi görünmedi. Kocama göz dikmişsin. Eğer kocanı seviyorsan onu niye kendinden uzak tutuyorsun? ...o zaman uzaklaşmaz. Bilmiyorum. Sen misafirsin. Misafir gibi davran. Yoksa senden hemen bu evi terk etmeni isteyeceğim. Anladın mı? <laughs> Daha yeni geldim. Ve aşk büyümü de getirdin. Ve kimse aşk büyüme karşı koyamaz. Basit büyülerle nasıl baş edeceğimi biliyorum. Ne oldu? Ah. İkiniz neden anlaşamadınız? Ne mi oldu? Ne oldu? Ha? Sadece... Burada oturup seninle sohbet ediyordum. Ama karın buna alınmış biraz. Seni fazla sahipleniyor. Neden? Neyse sonuçta partideyiz. Dans etmek istiyorum. Aa, dans edelim mi? Sen git. Ben sonra gelirim. Aa, tamam. Ben gidiyorum. Ritik yeter artık. Bu kadar yeter. Neden? Neden umurumda? Özür dilerim. Buraya oyalanmaya mı yoksa görevini tamamlamaya mı geldin? Gurumanın sana verdiği görevi başarabilecek misin? Dinle oyalanmayı bırak ve işine koyul. Kime baktığının farkındayım. Riti'ye bakıyorsun. Bakışlarım tamamen hedefime kilitlendi. Yani avıma. Beni izleyerek gözüme kimi kestirdiğimi, avımın kim olduğunu anlayamazsın. Kimse anlayamaz. Ve kimin bakışlarımdan korkup tuzağıma düşeceğini. Yılan firavun faresinden korkar. Ama birçok insan yılanın başka bir düşmanı olduğunu bilmez. Bu düşman çok daha güçlü bir düşman. Çünkü bu düşman güçle değil zekasıyla hareket eder. Keskin zekasıyla, tutkulu gözleriyle baştan çıkarıcı. Hızlı adımlar, öldürücü darbeler ve harika bir dans. O dans ettiğinde bütün dünya hayranlıkla izler. Kurma beni iyi tanıyor. Beni buraya boşuna göndermedi. Kesinlikle görevimi tamamlayacağım. Mayuri. Benim adım Mayur. Ormanların kraliçesi, yılanın baş düşmanı. Gurma beni çok iyi tanır. Kim bu? Mayuri. Tavus kuşu. Yılanların büyük düşmanı. Doğanın gururu. Tanrının hediyesi. O kadar güzel ki insanlar hemen büyüsüne kapılır. O kadar akıllı ki düşmanını hemen ölüme gönderir. Özellikle de yılanları. Yılanların yerini hemen bulur. Pençeler ve hemen öldürür. Güzel olmasına rağmen çok çirkin ayakları vardır. Ve o çirkin ayaklarını görünce o kadar çok sinirlenir ki öfkeden yeri yerinden oynatır. Sonuna kadar gider ve bu çok öfkeli halleri yılanlar için büyük tehdit olur. Mayuri, bu tavus kuşu çok tehlikeli, çok tehlikeli. Aa, bir tavus kuşu mu? Evet, o da şekil değiştiren yılanlar gibi. Onu kendi güçlerimle hazırladım. Onu öyle yetenekler öyle güçler yükledim ki o yılan asla kurtulamayacak. Hangi şekle girerse girsin onu bulacak. Ben her an her zaman senin yanında olamam. Ama oğlum Mayuri artık yılanla o savaşacak. O, oh. yani Mayuri. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.